Olamaz, bunlardan hangisi gerçek kurabiye adam? Kafam karıştı ya, of.
Kanka nasıl bulacağız gerçek kurabiye adamı? Bunlara bak, aralarında süper kurabiye var. Değişik titan kurabiyeler var.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
O şu arkadaki ne öyle? Şuna bak, beş tane kafası var. Bu da çok kaslı.
Aa, burada da titan tuvalet kafa var.
Of of, gerçek kurabiyeyi bulmamız çok zorlu olacak ama yapacağız.
Arda kanka sen kaslısın, bizi korursun değil mi?
Merak etmeyin, ben korurum. Korurum da sizce arkadaşlar buradaki hangisi gerçek kurabiye, yorumlarda yazın. Çabuk videoyu beğenin, biz de gerçek kurabiyeyi bulalım.
O zaman şu tuvalet kafadan başlayalım.
O zaman arkadaşlar siz burada bekleyin, dikkatli olun, tamam mı? Ben buradan başlıyorum. Gel bakalım buraya.
Arda kardeşim benim, gerçek kurabiye benim, görmüyor musun?
Hayır, yalan söylüyor, gerçek kurabiye benim. Ya arkadaşlar bir susun ya, daha yeni başladık, bir susun. Gelecek sana da sıra gelecek, bekle. Allah Allah. Şimdi bu kapının arkasında ne var söyle bakalım.
Ardacığım ben gerçek kurabiye adamım. O yüzden senin için içeride bir sürü şeker hazırladım. Yani içeriye girince çok sevineceksin.
Vay gerçekten mi? Tamam o zaman gireyim. Vay arkadaşlar ben buna inanıyorum ya, ben gireceğim galiba içeriye.
Kanka dikkatli ol.
Evet bak bunlara güven olmaz.
Yok yok merak etmeyin, bir şey olmaz, yanlış bir şey yaparsa kafasını kırarım valla.
Yok yapmam ya, sen hele bir gir içeriye.
Tamam o zaman ben giriyorum, bakalım içeride ne varmış, şöyle gidelim. Hı, neredeyse düşüyordum. Ulan bana tuzak kurmuş, içeride lavlar vardı.
Ee, nasıl düşmezsin?
Ulan demek sen bana tuzak kurarsın he. Ben sana şimdi yapacağım biliyorum.
Onu seçersen öyle olur işte. Gerçek kurabiye adam benim.
Demek beni kandırırsın sen ha.
Bitir kanka şunun işini.
Arda dur, açıklayabilirim.
Konuşma lan, al sana.
Ah anneciğim. Hey, yardım edin.
İşte gördünüz, sonunuz böyle olmasını istemiyorsanız doğru söyleyin ben, anlaşıldı mı?
Alo, sen kendini kaslı mı zannediyorsun lan?
Yo zannetmiyorum, öyleyim. Hayırdır ne oldu, neden konuşuyorsun, zoruna mı gitti?
Yo gitmedi de neyse önce sen şu kapıdan gir sonra konuşuruz seninle.
Arda kanka dikkatli ol bak.
Ya gerçek kurabiye benim diyorum ben.
La sen de bir sus, Allah Allah, burada bir sürü kurabiye var, hangisi nereden bilelim?
Yo neden girecekmişim kapıdan, gerçek kurabiye sen misin? Sen de bana tuzak kuruyorsun değil mi?
Bilemem kardeş, içeriye girmeden ne çıkacak bilemem.
Bak sana şu kadarını söylüyorum, o içeriye girerim, eğer içeride tuzak varsa senin o kolunu kırarım, anlaşıldı mı?
Allah Allah, o kadar kolay mı lan? Neyse gir bakalım sen bir içeriye, sonra kolumu kırarsın hadi.
Neyse giriyorum ben o zaman içeriye. Arkadaşlar başıma bir şey gelirse bunun kolunu kırarsınız, tamam mı? Neyse girelim bakalım içeride ne varmış, şöyle girelim. Hı, anneciğim! Anneciğim tuzak! İmdat uçuyorum!
<laughs> Enayi, her gördüğün şeyi atlamayacaksın oğlum öyle.
Ulan senin ben şimdi var ya. Bebek asker, Rüzgar kanka yardım edin, kaldım burada. Ama yok ben dedim senin kolunu kıracağım dedim, bekle sen.
Hadi gelsene bak kolumu kıracaktım, ben buradayım.
Arda kanka dikkatli ol, düşme aşağı.
Otur orada bekle, ben itfaiye arıyorum. İğrenç yaratık tünelin içine trambolin koymuş. Arda'yı da havaya uçurdu.
İsterseniz ben Arda'yı kurtarabilirim, uçabiliyorum.
Lan sen sus sus, her şeyi atlama. Nereden bilelim biz senin gerçek kurabiye olup olmadığını?
Gerçek kurabiyeyim diyorum işte, yalan mı söyleyeceğim?
Yalan söyleyeceksin tabii, bak bunların hepsi yalan söyledi bize.
Yok Yok bu böyle olmayacak. Ben bu kaslı kurabiyenin kafasını kıracağım.
Arda gülüm, oralarda havalar nasıl, iyi mi?
Ulan senin ben şimdi, bekle lan geliyorum.
Arda dur, ne yapıyorsun?
Gel buraya, sen bunu hak ettin.
Ee, manyak ne yapıyorsun?
İşin bitti, geliyorum.
Abo dur gelme.
Hop Allah sana.
Aa!
Ben sana o kolunu kıracağım demiştim.
Kanka kolunu değil sadece bütün vücudunu kırdın.
Aa, manyak oradan atlanır mı manyak?
İşte böyle paramparça olursun. Demek sen bana tuzak kurarsın he?
Of, acaba kaçsam mı bu arada manyak?
Hayır kimse kaçmasın. İlla ki birimiz tuzağa düşüreceğiz.
Pis yaratıklar, gerçek kurabiye değilsiniz siz.
Sen gerçek kurabiyesinden ne oluyor lan? Kırarım o kafanı, sesini kes.
Hayır, Arda'yı tuzağa düşürecekler. Neyse seninle işim bitti. Şimdi sorguya devam edeyim ben.
Arda bir şeyin var mı? Ambulans çağırayım mı?
Yo benim bir şeyim yok. İsterseniz ama bunun için çağırın. Bunun durumu iyi değil. Neyse ben sorguya devam edeyim. Sıra sende, gel bakalım buraya.
Arkadaşım bana o kadar yaklaşma olur mu?
Allah Allah, nedenmiş o?
Ee, korkuyorum senden çünkü ondan.
Benden korkuyorsun demek. O zaman bu kapının arkasında tuzak yoktur inşallah.
Ee, hayır yok. Hayır, tuzağa düşmezse benim kafamı kıracak.
İyi bakalım öyle olsun. İnanma ona, hepsi yalancı. Vallahi süper kurabiye, kime güveneceğimi şaşırdım. Hem benden korkuyormuş zaten, bana yanlış yapamaz, merak etme. Gel bakalım buraya sen, gel.
Evet, sana yanlış yapamam.
İyi o zaman arkadaşlar giriyorum ben buraya. Bakalım içeride ne varmış, şöyle girelim. Ee, burada bir şey yok. Ne var ki burada, Allah Allah. Ha? Kapı kilitlendi. Kapıyı açın lan, kapıyı açın.
<laughs> Tuzağa düştün, yakaladım seni. Artık oradan ömür boyu çıkamayacaksın.
Hayır, Arda'yı tuzağa düşürdü.
Bunların hepsi yalancı, hepsi.
Kapıyı aç diyorum sana, kapıyı aç. Bak buradan çıkarsam çok kötü olur. Aç şu kapıyı aç. Hı, çok dar bir yer burası, hareket edemiyorum.
Ya o kadar kas yaparsan kalırsın işte öyle. Senden korkuyormuşum. Kimsin ulan sen, kimsin?
Hayır ya, Arda'yı yakaladı. Arda'yı kurtarmamız lazım ama biz bunlara bir şey yapamayız.
Evet ya, Arda gibi güçlü değiliz.
Çabuk herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Arda delirirse orayı yıkar.
Of hareket edemiyorum, delireceğim. Aç şu kapıyı aç.
<laughs> Açmayacağım ki, anahtarlar bende.
Demiştim sana işte, kandırıyor seni.
Çıkartmayın onu oradan, çıkartmayın. Çıkarsa hepimizin kafasını kıracak.
Arda kanka dur, kurtaracağım seni. Dur açacağım bu kapıyı. Açılmıyor. Ver lan şu anahtarları, ver.
Üçe kadar sayıyorum, geri çekilmezsen çok kötü olur velet.
Ee, e, tamam abi tamam ya, Allah Allah ne kızıyorsun ki, çekiliyorum bak çekildim. Anneciğim ne yapacağız, bebek asker ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Rüzgar kardeşim dokunma lan arkadaşlarıma, dokunma. Ulan seni var ya buradan çıkınca çok kötü yapacağım, çok kötü yapacağım.
Dur hatta şuralara şöyle T N T koyayım da seni baştan yok edeyim. Çünkü buradan çıkarsam biliyorum benim kafamı kıracaksın. O yüzden şimdi yok olacaksın Arda.
Ee, sen artık çok oldun, gel lan buraya gel.
<laughs> Arda dur dur.
Ee, şimdi ne yapacaksın? Demek beni patlatacaktın he?
Şaka, bir Nisan.
bir Nisan, bir Nisan he?
Arda kır şunun kafasını.
bir Nisan demek ha, bir Nisan. Al sana bir Nisan, al sana bir Nisan, al.
Aa, başım, özür dilerim Arda, özür dilerim.
Oo iyi oldu sana, iyi oldu.
Gerçek kurabiye olmayanların hepsini döv. Hı? Ne oldu lan, ne oldu? Ben seni Yapmamış mıydım lan?
Aa, başımı!
Arda boş ver onu, gerçek kurabiyeyi bul, ben gerçeğim, gel hadi.
<laughs> Başım!
Yürü lan yürü, bir daha seni burada görmeyeceğim, yürü.
Kaçın, buna bulaşılmaz.
Bakın bu size son uyarım, biri daha bana yalan söylerse çok kötü olur, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kardeşim benim, lütfen içeriye gir hadi.
Girme girme, manyak mısın? Oho arkadaşım sen bir sus ya, Allah Allah. Neyse girelim bakalım içeride ne varmış ha? Nereye gidiyor burası? Aa, anneciğim! Oh, anneciğim ne oluyor? Durun yaklaşmayın. Bunlar ne ya? Bir sürü zombi kurabiye. Hayır bu da tuzakmış, ne yapacağım ben? Arkadaşlar çabuk videoyu beğenip kanala abone olun, bana güçlü silahlar gelsin.
Saldırın şuna.
Ha, durun gelmeyin, durun gelmeyin, yaklaşmayın. Ha, silah gelmiş. Ulan hepinizin işi bitti. Alın lan size, ne oldu? Şimdi gelsenize karşıma. Alın size, alın. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin. Yukarıya çıkacağım. Onun da işini bitireceğim. Oh be. Hepsinden kurtulduk. Bu silah bayağı güçlüymüş. Dur şurada biraz daha var. Şunları bitirelim işini. İşte bitti. Çıkarın beni buradan, çıkarın.
Çocuklar arkadaşınıza veda edin.
He, o ne demek?
Nasıl çıkacağım ben buradan ya, nasıl çıkacağım? Ha? Aha buraya bir sandık geldi. Bakalım içinde ne var? İşte merdiven var. Geliyorum geliyorum. Şimdi senin işini bitireceğim. Bekle. Şöyle şuradan yukarıya çıkalım hızlıca. Evet.
Ardacığım iyi misin? Sesin hiç iyi gelmiyor.
Bekle bekle geliyorum, bekle bekle. İşte geldim. Şimdi sesim iyi geliyor mu?
<laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bugün benim öldüğüm gündür.
İyi bildin. Şimdi o suratını dağıtacağım.
Vur Arda vur.
Oh oh vur kafasına kafasına vur. Oh çok güzel oldu oh.
Arda ha, dur dur tamam yeter yeter bu kadar yeter.
Oh, onu da yapmazsın be.
Dur kardeşim o kadar dövme dur.
Ee, hani suratımı dağıtacaktım, vücudumu dağıttın. Kollarım yok, bacaklarım yok artık.
Tamam gel gel, kafanı kırayım gel.
Hayır, hayır lütfen, hayır yeter yeter. Bırakın beni, bırakın beni.
Yürü lan yürü. Görmeyeceğim seni bir daha, yürü. Sırada iki kişi kaldı. Ya gerçek kurabiye adam bu ya da bu. Vallahi ben Süpermen'den yanayım ama bilemedim ya. Sen misiniz? Sabahtan beri benim diyorum.
Allah Allah yapma ya, enayi miyiz oğlum biz? Nereden bileceğiz bizi kandırmıyor?
Sabahtan beri her girdiğiniz yerde sizi kandırdılar. Ben mi kandırdım?
Zeki adamlarız oğlum biz ooo.
Aynen öyle. Zeki adamlarsınız siz. Zeki adamlar benim gerçek kurabiye adam olduğumu bilir.
Doğru diyorsun. Zeki adamlar gerçek kurabiye bilir. Ben sana inanıyorum. Giriyorum bakalım bakalım ne varmış. Allah'ım yarabbim girdi. Hı? Ne oluyor lan, ne oluyor? Başım dönüyor. Hayır. Hı? Neredeyim ben? Burası neresi? Her yer karanlık.
Hoş geldin Arda. Ben de seni bekliyordum.
Hı? Sen nereden çıktın?
Sınava hazır mısın yavrucak?
Ne sınavı be, ne sınavı?
Şimdi sana sorular soracağım. Doğru cevapları veremezsen ömür boyu burada kalacaksın.
Hayır hayır yapma.
İlk sorun sekiz kere beş.
sekiz kere beş kırk.
Doğru. İkinci sorun altı kere altı.
Arkadaşlar bana yardımcı olun lütfen, size benimle beraber yorumlarda bilin, tamam mı?
Hadi cevap versene, galiba burada kalmak istiyorsun.
altı kere altı otuz altı.
Güzel bildin. Son soru biraz zor olacak. on beş kere on beş.
Hayır nasıl bileyim ben ya, nasıl bileyim arkadaşlar, yardımcı olmanız gerek.
Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
on beş kere on beş, on beş kere on beş.
üç, iki,
Çabuk hadi yazın yorumları çabuk.
bir.
Buldum, iki yüz yirmi beş doğru mu? Arkadaşlar sizden kopya çektim vallahi, inşallah doğrudur.
Doğru, nasıl bildin? Neyse kurtuldun, defol.
Hı? Aa, işte geldim, başım ağrıyor. Of, oh, kurtuldum be. Oh be. Ulan yalancı herif, yalancı herif.
Kanka ne oldu, gerçek miymiş?
Hayır, yalan söylemiş. Baldi'nin yanına gönderdi beni.
E ne oldu?
Sorular sordu, arkadaşlarımın sayesinde bildim valla. Bebek asker şunu halletsene sen kanka. Çok başım ağrıdı.
Ee, dur yapma dur.
Halledeyim tabii kanka, ayıpsın, gel bakalım buraya, gel gel, sen Arda'yı kandırın demek ya, Allah sana. Ulan tek yedi bir de ya, oh be kurtulduk. İşte gerçek süper kurabiyeyi bulduk sonunda.
Biliyordum be, gerçek onun olduğunu biliyordum.
Sabahtan beri gerçek benim diyorum. Bin defa söyledim size.
Kanka bunlar cahil ya, ne anlarlar, ben bildim işte.
Sen mi bildin yalancı? Ya kurabiye adam nereden bileyim ya, bir sürü vardı.
Aynen öyle, biz de mecbur girdik baktık.
Allah'tan Arda kaslı, yoksa bizim işimiz kötüydü.
Neyse bir şey demiyorum, sonunda buldunuz ya. Oh be, bulduk, kurtulduk sonunda.
Arkadaşlar siz bilmiş miydiniz doğru kurabiye adamı, yorumlarda yazın.
Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lütfen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Bildirimleri de açsın. Aynen öyle, kurabiye adamı duydunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.